Mustafa Çimen, Talas, Kayseri. Güvercinler Niye Varlar Üzerine Bir Teori. Bu güvercinler niye varlar? Boncuk boncuk, muştu muştu. Nasıl çekerler gözlerimizi gözlerine? Bir bakışta içimizi alırlar içlerine. İncecik boyunlarıyla rüyalardan süzülüp de gelmişler. Yelpaze kuyruklarla gönlümüzü süpürmüşler. Kanat vuruşlarındaki patırtılar sanki içimizdeki telaşın sesi. Yükselirken göğe bizi de taşırlar, arınıp temizlenir endişe yüklü bakışlar. Bir bıraktın mıydı gökyüzü onların olur. Gökyüzü onlarınsa, güvercinler de bizimse, gökyüzü de bizimdir hissi. Güvercinleri seyrederken gözler ne kadar da şiirsi. Onlar ki uçarken gökyüzünde dizi dizi alıp götürürler mutluluğa bizi. Güvercinler iyi ki varlar. Bazen yaprak, bazen tüy, bazen kelebek kadar hafifler. Yükselip çıktılar mı gökyüzüne, yüreğimize gök dolar, yer kalmaz hüzüne. Güvercinleri seyrederken bir çocukluk çöker yüzüne. Ürkek adımlarına bak, bir başka güzel. Yelpaze kuyrukları bir başka, uçtuklarında bir başka güzel gökyüzü. İçimizdeki coşku bir başka. Bir çift güvercin gördüm mü yeniden, yeniden, yeniden inanırım aşka. Onlar uçtukça artlarından bakarız, susarız. Sanki güvercinler bizim uçabilen yanımız.